Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ne Çektin abinin bu bölümünde <laughs> size şunu anlatıyoruz şimdi. Güneş batmak üzere. İki gündür arabamızın mazot deposuna su doldurmuşlar. Su doldurun dedik. Onlar da mazot deposuna doldurmuşlar. O yüzden şimdi çalıştırmaya çalıştık. Çalışmadı. Depoyu boşalttık. Arabanın bütün filtrelerini söktük. Burada şu anda ıssızlığın ortasında bunu tamir etmeye çalışıyorum. Gittim parça aldım, malzeme aldım, mazot aldım. Geldim, temizliğini yaptım. Şimdi toplamaya çalışıyorum.
Ne aldın? otuz litre mazot aldın galiba.
otuz litre mazot aldım.
Evet.
İşte mazot filtrelerini aldım. Deposunun suyunu boşalttım.
Ee, içindeki mazot kullanılabilirmiş. E, çünkü suyla ayrıştığı için mazot yere hiç akmadı. Serdar direkt mazot gelince kapattı. Çünkü zaten yere mazot akıtmayız yani. Ee, ama o kullanılabilirmiş, değil mi?
Evet, yani şimdi araba çalkalanmadığı için, hareket etmediği için e, depoda bir çeyrek depodan az mazotumuz vardı.
Karışmadılar.
Üstüne konulan su, tabii su mazottan ağır olduğu için dibine çöküyor. Sadece böyle bir sümüksü bir yapı yapıyor, ikisinin arasında birbirini ayırmış.
Ayırmış.
E, suyu boşalttık. O sümüksü yapıyı da boşaltınca uğraştım çıkartmaya. Çıkartınca direktmen mazot akmaya başladı. Zaten depoyu kapattım. Şimdi onu kullanacağız. Üstüne de mazot koyacağız.
Hadi bakalım.
İnşallah.
İnşallah bebeğim.
Yapabilirsek.
Yaparsın aşkım. Zaten kaldık yoksa yapamazsan.
Yapamazsak kaldık ya.
<laughs>
Şimdi o fincanı nereye koydun?
Ben bana vermedin.
Orada koltuğun üstünde.
Fincan mincan vermedin bana. İçerin.
Tekila bardağını ver, o önemli.
İçerinin haline bakın. İçerinin hali zibil. Buralar sökülü. Bu halde buralar sökülü. Fincan dediği parça da şu. Mazotu buradan görebiliyor normalde. Evet işte arabamızın kupası kalkmıyor ama kapaklar sistemiyle böyle açılıyor. İçerisi de darmadağın oluyor. Bir de bunu aktif etmeye çalışıyorum bu arada. Bu da bizim Route dokuz yüz elli. Mükemmel bir alet kendisi. Her yerde Wi-Fi sağlayan. Bebeğim al. Fincan önemli aşkım.
Evet, bir kadeh mazot. Her şey bu fincana bağlı.
Mazot olmuş altın. Kıyamadın değil mi akıtmaya?
Yani ne, niye akıtayım, akıtamam.
Zaten akıtamazsın oraya.
Bir de yani Allah'tan karışmamış. Karışmadığı için zaten içinde de mazot yoktu. Yani azdı. Allah'tan azmış yani.
Ama sen şoktun ha. Allah Allah diyor depo full. <laughs>
Ya ben de şaşırdım. Ne zaman aldım diyor. Düşünüyorum. Allah Allah diyorum. Almışım demek ki diyorum. Ben yok diye biliyordum. Çünkü buraya geldiğimde bir çeyrekten azdı. Azdı mazot vardı.
Foça'ya tur yapmıştık en son.
Yani Allah Allah diyorum. Kendi kendimle çeliştim yani. Depoyu şey, kontağı açtım, depo full. Dedim almışım demek ki. Sonra gece yani uykumda çözdüm. Sabah zaten gözümü açtım, ilk söylediğim şey Nihan söylesin. Ne dedim sana?
Su basmışlar depoya dedim.
Depoya dedim su bastılar dedim. Ve aynen dediğim gibi oldu.
Evet.
Korkulu rüyam başıma geldi.
Allah'tan manzaramız güzel. Her kaldığımız yerde manzaramız çok güzel. <laughs>
Allah manzaralı yerlerde kaldırmak nasip etsin diyelim.
Amin amin. Amin bebeğim. Allah kalmamayı nasip etsin inşallah ama burada senin hiçbir suçun yok.
Bugüne kadar hiç...
Arabanın da hiçbir suçu yok. Bu olayda hiç kimsenin bir suçu yok. Tek bir kişinin suçu var. O da Sucu abi. Selamlar.
Sucu abi. Sucu abim bizi bitirdin.
Turgut abi bize gol attın ya.
Harbiden Turgut abi bizi bitirdin.
Nereye sığdırıyorsun ki kendini sen orada? Efsane başkasını yapmasını kabul etmedi aşkım. Yine senin elindeydi. O, o ses ne? Mazot sesi mi?
Evet.
Geldi mi mazot?
Getirdik.
Getirdin. Nasıl getirdin?
Ağzımla.
Gerçek mi? Geldi mi? Yeni aldığım filtreleri ki diğer filtreler de yeniydi aslında.
Tabii daha yepyeniler hepsi.
Peki onların temizlenme şansı yok mu?
Hepsi de Ford. Ford'un taktığı filtreler. Şunları ver bakayım.
Onlarınki daha iyidir kesin.
Tabii Ford Otosan orijinal mi?
Neyse uğrayacağız yine. Yapacak bir şey yok. O zaman yine baktırırız. Sen bir savaşçısın aşkım. Böyle şeylerden yılmaman lazım.
Bilmiyorum ki.
Yılmıyorsun biliyorum. Seninle gurur duyuyorum aşkım. Hani ilk, ilk anda bile sen anladın. Dedin ki mazotta bir sıkıntı var. Sanki mazot yok gibi dedin. Sonra diyorsun ki mazot gözüküyor. Neyse.
Yani bu bir yakıt sıkıntısı.
Anladım. Rüyanda da gecenin köründe <laughs> rüyandan düşünerek çözdün. Su basmışlar diye.
Çok ilginçti ama değil mi? Gözüm açar açmaz ilk söylediğim şey.
Arabaya zarar vermemiştir değil mi çok? Bir kere çalıştırdık çünkü.
İnşallah. Tek korkum da o zaten ya.
Yani böyle el bebek gül bebek bakıyorum. Ama böyle abidik gubidik şeylerden dolayı e, bu arabaya büyük bir zarar gelirse çok üzülürüm.
Senin hiçbir suçun yok aşkım.
Ya suçum yok da abi, suç yani suç. Suçla alakalı bir durum değil. Suçla alakalı bir durum değil aşk. Suçum olsa ne olur? Cezasını ben çektikten sonra. Olmasa ne olur?
Doğru. Her türlü sana kilitleniyor.
Yani öyle de bana giriyor, böyle de bana.
Bir değişmediğim bu kalmıştı. Hadi bakalım yavaş yavaş böyle değişe değişe.
Ne o değişmediğim kalmıştı?
Her yerine. Geçen sene hayır sen yapmamıştın yani.
Değişmişti işte. Ha işte ilk defa elimi sürmedim dedim ya.
Ve içimiz rahattı işte, daha yeni bakım yapıldı.
Yani.
İşte yola gideceğiz vesaire.
Param. Yani. Bitirdin bizi be.
Krallar gibi yaşıyorsun. <laughs> Ama kobra kral gibi.
Ya, bu hayatı sen yaşıyorsun abi.
<laughs>
Ha yaşıyorum bak. Görüyor musunuz ne kadar güzel yaşıyorum.
Kobra kral.
Kobra Kral. Piton. Kobra Kral. O benim. Kobra Kral.
Kimle konuşuyorsun şu anda?
Filtre.
Filtreyle.
Işığı tut.
Neden tek şansın var?
Çünkü orada bir lastik var. Onu sıkıştırırsam, kestirirsem biterim. Düzgünce oturması gerekiyor. Evet. Ver bak. Işığı tut.
Artık öğrendim, görüyorsun değil mi?
Işık.
Oturduğum yere bak Allah için bak.
Işık.
Kıpırdayamıyorum bile. Masa sağ olsun.
Işık. Canım.
Canım, canım.
Işık.
Hayatım, aşkım.
Şu anda a, midemdekinin hepsi ağzıma gelmiş durumda. Lütfen. Lütfen.
Ben güleyim mi ağlayayım mı bilmiyorum. Bana niyeyse böyle durumlarda bir sakinlik çöküyor. <laughs> Allah'a şükürler olsun ki.
Evet, bir gıcık oluyorsun böyle durumlarda.
<laughs> Evet. Panik mi olmamı isterdin? Seni sakinleştirmeye çalışıyorum. Antiloplar gibi benim şey oluyor. Beynim duruyor o an.
Panik olayım. Böyle panik panik takılırız burada.
Yani daha zor bir filtre takamazlarmış. Bunu kesinlikle daha başka bir yere aldırmam lazım.
Bebeğim belki aşağıda kanalda olsan daha kolay olur işin. Bilmiyorum.
Ya daha evvel bu kadar zorlanmadım ben bunu takarken ya. Altından tabii yandan girince kolay.
Yandan girince kolay ama tekerlekleri çeviremedin.
Döndüremiyorum ki.
Döndüremedin işte. Aşağıda yer olsa rahat rahat çalışırdın şu an. Tekerleği döndürebilseydin. Evet, bugün çıkma planları tamamen yalan.
Vallahi taktım ama.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yarın çıktık çıktık biliyorsun değil mi?
Çıkacağız diye çıkacağız.
İnşallah.
Çıkacağız da.
İnşallah hayatım.
Çıkacağız da gülüm. İnşallah bu oturduğu yerine var ya, oturmadıysa sıçtığımızın resmidir yani ha.
Anlayamıyor musun oturup oturmadığını?
Anlayamıyorum işte, oturmuyor yerine amına tövbe.
Neden?
Oturmuyor kadın yerine işte.
Tut şunla kontrol et, al ışığı.
Göremiyorum ki kontrol edeyim tatlım benim yani. Görebilsem edeceğim zaten kontrol de.
Ben buradan görüyorum.
Neyi görüyorsun ya?
Filtreyi.
Ben işimi riske etmem.
Ee,
Riske de atmam.
ne yapacaksın?
Anladın mı?
Hı. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Ne yapmayı düşünüyorum. Güzel.
Yemin ediyorum D-Max programlarına döndük şu anda.
Neye döndük?
D-Max.
Dimex.
D-Max halt etmiş yani şu an.
Dimex kim ya?
<laughs> Reality show.
Tut bakayım şunu.
Reality'nin ötesi.
Kaçmış on beş. on dört.
Ne yapacaksın? Sökecek misin yoksa?
Evet.
Hepsini mi sökeceksin? Ne yapacaksın?
Hepsini sökeceğim.
Kurban olduğumun.
Tut ışığı tut.
Neşter.
Ne demişler?
Hı.
İte bulaşacağına git çalıyı dolaş.
Çalıyı dolaş dediğin şey onun hepsini sökmekten mi bahsediyorsun sen?
Hepsini sökmekten bahsediyorum.
Patron çıldırdı.
Hepsini sökeceğim. En sonunda çıldırttılar işte.
Bununla mı uğraşacağım ben?
Tamam işte takmışsın zaten.
Neyi takmışım ya?
Su akıyor sanki yine.
Ee, akıyor işte.
Söyle.
Buradan çıkmam lazım.
Ver ben tutayım onu.
Bir dakika bırak.
Oradan sürünerek geri çıkacaksın.
Bırak çıkacağım.
Komando.
Çıkacağım.
Geri çıksan daha iyi değil miydi? İleri çıkacağına.
Benim kafam böyle çalışıyor. Allah Allah.
Hayır aşkım ya. Ay. Ben bile burada sıkışmışım. Allah'ım ya. Mustang gibisin. Kendini küçük sanıyorsun bebeğim.
Ne uğraşıyorum arkadaş? Niye eziyet çekiyorsun oğlum? Bak.
Bakayım.
Bak lastik oturmamış yerine. Ondan sonra takacağım, toplayacağım, basacağım, mazot kaçıracak. Hadi yolda bir daha eziyet.
Şu an içinden bildiği bütün küfürleri <laughs> ediyor.
Biliyorum da bir anahtar daha olması lazım. Nerede o anahtar?
Kaç?
on iki on üç. Kaç? on iki on üç.
Bak seni mutlu edeceğim. Kahve yapayım mı sana?
Allah.
İçer misin?
Hayır demem benim.
Çikolatayı ne yaptın, yedin mi?
Yedim gömdüm.
Vicdansız.
Öyle geçti gitti.
Artık yapacak bir şey yok yani. Artık ne yapabileceksin ona bakacağız.
Yapmıyorum.
Webasto'yu da yapacağım diyordun, aklında olsun. Yola çıkmadan bana hatırlat diyordun, hortumu takacaktın. Aşkım.
İnce tornavida.
İnce tornavida.
Hı hı.
Saatçi tornavidası gibi.
Hı hı. Ha.
Bakmam lazım. Çıkarıyor mu?
Gideceğiz diyorsa, gideceğiz diyorsa gideceğiz. İnşallah seni nereye gidiyoruz? Hı.
Bir sakinlik, bir dinginlik geldi aşkım sana da.
İyi.
<laughs> Şimdi onlar yamuk olsa olmuyor mu? O yazılar bitişik mi olacak yani, tam mı olacak? Obsesif, takıntılı, daha neler neler neler. Yani bunu takınca gidiyor muyuz?
Bunu takıyoruz, havasını alıyoruz. Marşa basıyoruz.
Diyorsun.
Diyorum ışık.
O zaman buna bir kahve içilir.
Hayatıma bir ışık.
Hayatına bir ışık geliyor hemen.
Ben geri bir yatayım.
<laughs> Sen geri bir yat. Benim kobram, kobra kralım. Bak taktik geliştirmişsin, artık daha kolay yatıyorsun.
Evet.
Araba da battı iyicene.
Evet. Maalesef.
Al bakalım. Senin kafa lamban nerede?
Çantamda.
Daha kolay olmaz mı?
Ver bana onu. Ver ver.
Kafa lambanla.
Gerek yok. Duruyorum.
Bismillahirrahmanirrahim hadi.
Haydi bakalım. Hadi bismillah. Ah! Koçum benim be.
Helal koçum. Helal kocam.
Sesine kurban olayım. Aslan. Arabanın günahı yok kardeşim. Araba zaten hep tek marşta. Biz yani istemeden olan işler. Acı yok Bedri'yim.